Güvenilir gıdaya ulaşma konusunda yürütülen çalışmalar çerçevesinde Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından faaliyete geçirilen ALO 174 Gıda Hattı'nda 2 yıl geride bırakıldı. Güvenilir Gıda Sağlıklı Yaşam sloganıyla 2009 yılında hizmete giren ALO 174 Gıda Hattı geçen süre zarfında vatandaştan büyük ilgi gördü.
Unlu mamuller şeklinde mi biliyor?
Hayır, tabelada zaten unlu mamuller diye geçiyor.
Gıda ürünleriyle ilgili öneri ve şikayetlerin iletildiği ALO 174 Gıda Hattı'na 2 yılda 81 ilden 551.630 çağrı geldi.
Tükettiğiniz gıdalarla ilgili her türlü şikayetinizi iletebileceğiniz ALO 174 Gıda Denetim Hattı Merkezi'ndeyiz. Bu merkez Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından 2009 yılında faaliyete geçti. Ancak vatandaşlar bu uygulamadan çok da bilgi sahibi değiller. Bilgi sahibi olanlar da şikayetlerinin sonuca ulaşmayacağı inancındalar. Peki gerçekten şikayetler sonuca ulaşmıyor mu?
551.630 çağrıdan 86.237'si kayıt altına alındı. Kayıt altına alınan çağrılardansa 82.817'si sonuca ulaştırıldı. ALO 174 Gıda Hattı'na gelen çağrıların %50'sini satış yerleriyle ilgili şikayetler oluşturdu. Geri kalan çağrılarınsa %33'ü üretim, %17'lik bölümü ise toplu tüketim yerlerine yönelik şikayetlerle ilgili oldu. Şikayet edilen gıda ürünlerinin başındaysa ekmek ve unlu mamuller geldi. Ardından sırayı et ve et ürünleri aldı. ALO 174'ü arayanların %81'i bir yeri ihbar veya şikayet etmek için aradı. %15'i ise bilgi almak için, %4'ü ise gıda zehirlenmesi sonrasında. En fazla başvurunun yapıldığı il ise İstanbul oldu. İstanbul'u sırasıyla Ankara, Antalya, İzmir, Konya, Bursa, Adana, Gaziantep, Kayseri ve Eskişehir izledi. Şikayetler üzerine Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlükleri ekipleri tarafından yapılan denetimler sonrasında 10.025 işletmeye para cezası kesilirken 3.386 işletmeye ise üretim ve faaliyetlerinden men cezası verildi. 811 işletme içinde Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu. Peki 2 yıldan bu yana hizmet veren ALO 174 Gıda Hattı'nda sistem nasıl işliyor?
Tükettiğiniz herhangi bir gıda maddesiyle ilgili bir sıkıntı yaşadınız ve bu sıkıntınızı iletmek istiyorsunuz. Bu durumda yapmanız gereken ilk şey telefonunuzdan 174'ü tuşlamak.
Telefonunuzdan 174'ü tuşladığınızda Türkiye'nin her yerinden 7 gün 24 saat aranabilen Ankara'daki bu çağrı merkezine yönlendiriliyorsunuz. Merkeze gelen şikayetler görevliler tarafından TC kimlik numaranız karşılığında kayıt altına alınıyor. Bu arada başvuru esnasında verilen kişisel bilgiler gizli tutuluyor.
Burayla ilgili şikayetinizi alabilir miyim ben sizden?
Eşim bir gün önce orada yemek yedi ve Yani aramızdaki tek fark onun orada yemek yemiş olması. Biz aynı yiyecekleri yedik 2 gün içinde. Ama o zehirlenme belirtileri gösterdi ve bu 24 saat sürdü bundan kurtulması. Çok ciddi sağlık problemleri yaşadı. Ateşler çıktı, mide bulantısı, kusma vesaire her şeyi yaşadı.
Kaydınızla ilgili giriş aşamasını şu şekilde aktaracağım.
Heh.
28 Kasım 2011 tarihinde eşim işletmeden yemiş olduğu et dönerden gıda zehirlenmesi yaşadı. Mide bulantısı, kusma, ateş belirtileri vardır.
Hı hı.
Şikayetçiyim, denetlenmesini istiyorum şeklinde aktarımını gerçekleştireceğim.
Şikayetin kayda alınmasının ardından vatandaşa bir takip numarası veriliyor. Verilen takip numarasıyla vatandaş şikayetinin hangi aşamada ve sonucunun ne olduğunu öğrenebiliyor.
Nergis Hanım, konuyla ilgili ben size bir başvuru numarası aktaracağım.
Evet.
Bu başvuru numarası ile beraber ilerleyen günlerde tekrar bizi aradığınızda şikayetinizin sonucuyla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz.
Alayım. Hı hı.
Ya da dilerseniz TC kimlik numaranızı bizimle paylaşarak online olarak takibini, internet sitemiz üzerinden de takibini sağlayabileceksiniz.
Daha sonra kayıt altına alınan bilgiler internet üzerinden Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın ilgili birimlerine ve il müdürlüklerine yönlendiriliyor. Gelen çağrı il müdürlüklerindeki görevliler tarafından değerlendiriliyor ve inceleme yapmak için olay yerine bir gıda denetim ekibi yönlendiriliyor.
Alo Cengiz Bey, 30.791 gıda zehirlenmemiz var. Şu anda sisteminize düştü. İlgilenirseniz sevinirim.
Ekip şikayetin yapıldığı işletmeye giderek üretimin ve imalathanenin standartlara uygun olup olmadığını denetliyor. Uygun değilse suçun cinsine göre cezai işlem uyguluyor.
Gereksiz malzemelerimizi kaldırıyoruz. Bıçakları buraya böyle koymuyoruz. Bıçaklarımızı çünkü buradan şu aranın temizlenmesi zor olduğu için bunlar böyle temiz bir yerde bırakılacak. Bu şekilde olmayacak. Temizlenmesi, yıkanması zor. Bunu atıyoruz. Çöpe atalım mı? Bakın duvarlar falan çok kötü bir durumda. Mesela çorba var. Bunların hepsini ayrı ayrı yerlerde depolayacağız. Mesela bunları dolaba koymanız gerekmiyor ama. Şimdi bu et ürünlerini yandaki dolabı kullanabiliriz.
Ekip ürünlerin hijyen ve sağlık standartlarını sağlayıp sağlamadığını belirlemek için birer numune alıyor. Aldıkları numuneyi tahlil için il müdürlüğü laboratuvarlarına getiren ekip buradaki görevlilere teslim ediyor.
Gelen şikayet üzerine denetim ekipleri şikayetin yapıldığı işletmeye giderek denetimde bulundular. Yapılan denetim sırasında aldıkları numuneyi bu arkamda görmüş olduğunuz laboratuvara getirerek teslim ettiler. Yapılan tahlil sonrasında işletmeye ceza kesilmesi durumu söz konusu.
Yapılan denetimler sonrasında gelen başvurular en geç 15 gün içerisinde cevaplandırılıyor. Şikayette bulunan kişi kendisine verilen başvuru numarasıyla ALO 174'ü arayarak ya da www.alo174.gov.tr adresine girerek şikayetinin hangi aşamada olduğunu ve sonucunu öğrenebiliyor.